AvDan Music Production Beat.
Sayende bağımlıyım, kafamın içi kriz dolu. Seni seven bir kalbim var, sen sonunda kırdın onu. Vücudumun dışı buz, içi alev topu benim. Elim ayağım titriyor benim, sanma sakın sinirden. Her gün alkol alan biriyim, ne bekliyorsun ki benden? Güneşimi söndürüp de gitmedin mi Samet'ten? Ben acılara alıştım da ihanetine alışamam. Her gecenin sabahı var, ben geceden hiç çıkamadım. İnan ki çok yoruldum, bağımlı gibi yaşamaktan. Hiçbir şeyin anlamı yok, kalmasını istemiyorum. Ne ismin ne hatıran, ben böyle mutluyum, yokluğunla yaşlanan. Yardım eli uzat dedim, tesellim sen ol dedim. Meğer ben teslim olmuşum senin yalan sevişine. Beni öldürüp de gittin, değer miydi söylesene. Psikiyatriye gidip tedavi görsem de hiçbir şey değişmeyecek. Eridim ben bir kere. Ben Kerem'dim hep yanan ve sen Aslı'ydın hep satan. Bir zamanlar sen benimdin, yokluğuna dayanamam. Bir Samet vardı, dünyası toz pembeydi hatırla. Senin yanında titriyordum, utanıyordum hatırla. Bir Samet vardı, dünyası toz pembeydi hatırla. Senin yanında titriyordum, utanıyordum hatırla. Kendimden geçiyordum her adını anınca. Bak bana ne olur bak, eski ben değilim. Sadece şarkılarda dile geliyor dertlerim. Kahve bakan gözlerimin rengi kızarmış. Seni sevmek var yalan, hayatımın yanlışıymış. Varsayımla yola çıkma, var olanı yok sayma. Seni seven bir genç var, gençliğimi harcama. Dokunmaya kıyamazdım, şimdi sövüyorum sana. Karşıma çıkma artık, sonsuza dek elveda. Karşıma çıkma artık, sonsuza dek elveda. Her gün alkol alan biriyim, ne bekliyorsun ki benden? Güneşimi söndürüp de gitmedin mi Samet'ten? Her gecenin sabahı var, ben geceden çıkamadım. İnan ki çok yoruldum, bağımlı gibi yaşamaktan. Hiçbir şeyin anlamı yok, kalmasını istemiyorum. Ne ismin ne hatıran, ben böyle mutluyum. Yokluğunla yaşlanan, yokluğunla yaşlanan.